Geliversin kardeşim. Çok merak ediyor. Zararı olmaz ki sana. He? O da geliversin, olur mu? Olur meraklı. Yani olmaz. Olur aman karıştırdım her şeyi. Zararı olur kardeşim. Ya o ya da kaybolursa ne yapacağım? Onu bulana kadar günler geçebilir.
Zararım olmaz sana abicim. Beni de götür ne olur. Ne olur ne olur. Yanında uslu uslu duyuyum.
Hayır örümcek bebek. Götüremem seni. Zaten fazla durmayacağım ki. Yarın geleceğim.
Ne oluyor burada?
Bu çocuk beni Minecraft'ta götürmüyor. Ben de geleceğim ya. Senin canın camda ben patlayacağım mı?
Yok kabak çekirdeği.
Görüyor musun örümcek adam? Kafamda saç yok diye bana kabak dedi.
Ne alakası var ya? Kabak demek istemedim örümcek baba.
Tamam tamam, durun bakalım. Benim Şimşek'le önemli bir işim var. Meraklı da kursa gidecek. O zaman bebek de seninle gelecek ufaklık. Onu evde tek başına bırakamayız.
Aslan örümcek adam. Sen adamın gibisin var ya.
Laflaya bak laflaya. Tamam öyle olsun. Götürelim bakalım seni de. Sen orada zombiler yesin de gör gününü.
Örümcek adam. Ne diyor bu çocuk? Beni korkutmaya çalışıyor.
Kendi aranızda halledin. Benim hemen gitmem lazım. Haydi yarın görüşürüz.
Tamam örümcek baba. Hadi bakalım gel benimle. İksiyle içelim gidelim. Görüşürüz meraklı. Görüşürüz kardeşim. İyi eğlenceler. <laughs> Dalga geç bakalım sen.
Geldik mi Minecraft'a abicim?
Evet geldik. Ama bana abicim deme. Ben senin abin değilim ki.
Neyimsin peki?
Ben seniyim. Sen de bensin. Yani sen benim küçüklüğümsün. Şunu da şuradan yıkayayım. Bu ne böyle? Hiçbir şeye benzemiyor. Bana örümcek de örümcek. Ben de sana bebek diyeyim. <laughs>
Ne yapacağız şimdi?
Bak önce sana etrafı tanıtayım. Bu ev bizim. Ben yaptım. Ne güzel değil mi? Şu ev Joker'leyin. Kuzen Joker'le Joker'in. Şuradaki uzaktaki ev e, Deadpool'un ama onu da ben yaptım. Şu evde Deadpool'un, onu kendi yaptı.
Bu tahtadan ev güzelmiş.
Öyle mi? Hmm, benim ev beğenmedin demek.
Seninki de güzelmiş çocuk. Üzülme sen.
Ne çocuğu ya? Hadi gel bakalım şimdi. Seni eve bırakacağım. Sonra ben biraz çalışacağım, tamam mı?
Hayır, ben evde duymak istemiyorum. Ben de dışarıda duymak istiyorum.
Dışarısı tehlikeli olabilir.
Ama akşamları tehlikeli olabilir. Beni bilmiyor mu sanıyorsun? Ben de seninle gelmek istiyorum.
Tamam tamam gelirsin. Bak buradaki yataklardan sağdakinde ben yatayım, soldakinde sen yatarsın, tamam mı?
Ne yapacağız dışarıda?
Ben bir çiftlik yapacağım. Hayvan yetiştireceğim de sen ne yapacaksın bilmiyorum ya. Bacak kadar boyun var. Ne işin var Minecraft'ta?
Ben de dondurma yapacağım.
Demek dondurma yapacaksın. <laughs> Tamam yap da yiyelim o zaman.
Şu hiçbir şeye benzemeyen çirkin evi yıkacağım. Oraya tavuk koysan tavuk bile duymaz ya. Ondan sonra da çiftlik için birkaç tane çit koymam gerekiyor. Sonra da değişik hayvanlar bulacağım.
Peki ben ne yapacağım çocuk? Ben de bir şeyler yapmak istiyorum.
Sen bu yalarda oyun oyna. Ama fazla uzaklaşma, tamam mı? Bak bir de seni bulmak için uğraşamam sonra. Seni burada bırakıp gideyim.
Merak etme, kaybolmam çocuk.
Haydi bakalım şimdi bu yalarda oyna sen. Ben de işime bakayım.
Tamam, kolay gelsin.
Bir gün bir gün bir çocuk. Eve de gelmiş kimse yok. Minecraft, Minecraft, canım Minecraft. Ben seni çok seviyorum Minecraft. Örümcek bebek. Nereye kayboldun bebek? Uzaklaşma demiştim bu yalaydan. Kaybolursan seni ayamam. Burada kalırsın. Sen harika bir oyunsun. Beni rahatlatıyorsun. Seni yapan amcalara gerçekten çok helal olsun. Seni oynamak çok zevkli. Sayende oldum becerikli. Artık evler yapıyorum. Hepsi birbirinden güzel. Hem güzel hem de çok özel. Hava karardı. Yağmur mu yağacak acaba?
Sen kıyapı mısın? Yoksa zombi misin? Bak bana zarar vermeye kalkma. Yoksa seni pişman edeyim, tamam mı? Örümcek adam benim tanıdığım. İttirme beni öyle. Sen biliyor musun örümcek adamı? Kıyapıylar çok tehlikesizmiş. Çocuk beni korkutuyor. Şurada insanlar var. Onlardan isteyebileyim.
Tamamdır. Bu yaşını dümdüz yaptım. Nerede bu bebek acaba? Örümcek bebek. Evde misin? Bebek, bak kızıyorum ama yanımdan ayrılmamanı söylemiştim. Neredesin? Seni aramayacağım. Kendi başının çaresine bak. Şuradan malzemeleri alayım. Hayvanlar için ahır yapacağım. Evin yanına yapayım da camdan hayvanları görebileyim bu sayede. Minecraft, Minecraft, canım Minecraft. Ben seni çok seviyorum Minecraft. Sen harika bir oyunsun, beni rahatlatıyorsun. Seni yapan amcalara gerçekten çok helal olsun. Seni oynamak çok zevkli, sayende oldum becerikli. Artık evler yapıyorum, hepsi birbirinden güzel. Hem güzel hem de çok özel. Sen çok özel bir dünyasın canım Minecraft. Lay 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 lay.
Bu yerlerde dondurmacı var mı amca? Acil dondurmaya ihtiyacım var. Çikolatalı da olur, karamelli de olur, sade dondurma bile olur. He? Var mı dondurmacı bu yerlerde? Sana diyorum amca. Beni görmüyor musun? Bak aşağıdayım. Bana bakar mısın? Ben görünmez miyim? Neden kimse benimle konuşmuyor? Amcacığım, amcacığım sana diyorum amcacığım. Neden bana bakmıyorsun? Yoksa beni sevmedin mi? Ama ben sana ne yaptım ki?
Bu yapıyla neden buraya kapattınız? Ama yazık bunlara ama. Dondurmacı yok mu bu yerlerde? Dondurmacı arıyorum. Aranızda dondurma satan var mı? Parasıyla alacağım, parasıyla. Bedava değil. Tamam, dondurma olmasın. Bari külah olsun. Dondurma külahı vereyim bari. Külah da mı yok? Bir dondurma külahı ya. Ne biçim yer burası? Kimse benimle konuşmuyor. Neden küstünüz bana? Ne yaptım ki size? Herkes kayıp kayıp sesler çıkarıyor.
Tamamdır. Hepsini bitirdim. Şimdi hayvanları bulmaya geldi sıra. Ama önce örümcek bebeği bulmalıyım. Onu getirmemin hata olduğunu biliyordum. Ama örümcek baba öyle istedi. Ne yapabileyim? Nerede değil acaba? Köye gitmiş olmasın sakın. Bu yalayda yok. En iyisi köye gideyim ben köye. Akşam olmak üzere acele etmeliyim.
Çocuk, çocuk, çocuk. Heh.
Ha, burada mıydın? Neredesin sen bakalım? Ben sana uzaklara gitme demiştim. Sen te köye gelmişsin.
Ama çok önemli bir işim vardı.
Seni anlamıyorum örümcek bebek. Daha ilk defa Minecraft'a geliyorsun. Bu kadar önemli ne işin olabilir?
Dondurma bulmam gerekiyordu.
Senin kadar dondurma meraklısı bir bebek görmedim. Her gün bir sürü dondurma yiyorsun, yetmiyor mu?
Hayır, yetmiyor.
Hadi gel hemen gitmeliyiz, akşam oluyor. Yaratıklar çıkacak birazdan.
Yaratıklar bir şey yapmıyor.
Sen yaratık gördün mü ki ne bilirsin?
Gördüm tabi, baksana burada bir sürü creeper var.
Hadi gel gel beni takip et. Eşeklere kıyapı diyor ya. Eşek onlar eşek. Hiç mi ömründe eşek görmedin?
Hayır, eşekler çok tatlı.
Haydi akşam oldu. Şimdi her yer yaratık olacak. Gitmeliyiz hemen eve. İşte geldik. Evin önü yaratık dolu. Arkasından dolaşalım bari. Arkamdasın değil mi?
Evet evet, geliyorum.
Arkadan dolanmamız gerekiyor. Heh, şuradan çıkamıyorum buradan. Gel. Ay hortlak. Gel gel kaç.
Kaçamıyorum.
Çabuk ol gel buraya, patlayacak kıyapıyı patlayacak.
Geliyorum.
Kaç kaç. Ay. Şu ateş edeyim. Al sana. Alın size. Ay uyamadım. Duyma sana orada gel peşimden gel. Heh uydum. Buna da uydum.
Bana bir şey yapmıyorlar.
Patladı işte. Bir de bir şey yapmıyorlar diyor. Bebek iyi misin? Heh öldü hortlak. Sakın ölme. Bir de seni bulmakla uğraşamayacağım. Oh be hayattasın hala.
Neredesin çocuk?
Buradayım buradayım. Dur geliyorum.
Ben korktum o öcülerden.
Korkarsın tabii. Ben sana demiştim.
Buradan gidelim. Bu yaşı öcü dolu. Hem dondurma da yok.
Yarın sabah hemen gideceğiz. Zaten İksiler de evde. Hadi eve gidelim de uyuyalım.
Beni öcülerden kurtardığın için teşekkür edeyim çocuk. Sen çok iyi bir çocuksun.
<laughs> Kendime iltifat ediyormuş gibi hissediyorum. Sen ben olduğun için. Büyükler bir şey diyorsa dinlemek lazım. Bir bildikleri var ki o yüzden diyorlar. Değil mi bebek?
Evet, haklı olabilirsin.
Haydi şimdi uyuyalım. Sabah kalkınca gideriz dünyaya. Yatağında yok. Nereye gitti bu bebek? Örümcek bebek. Dışarı mı çıktı acaba? Örümcek bebek. Yine köye mi gittin yoksa? Çok kızayım gittiysen. O ne? Bu da ne değil böyle? Örümcek bebek mi yaptı bunu? Örümcek bebek. Bu yalayda mısın? Bunu sen mi yaptın? Ne değil bu? Hiçbir şeye benzetemedim. He tamam tamam. Tabii ya. Bu bir meşale. Meşale yapmış bebek. Tamam da tepesi turuncu olmalı. Hiç böyle renkli ateş olur mu? Meşale değil bu o zaman. Tamam bu sefer buldum ama. Bu bir dondurma tabii ki. Örümcek bebekten de bu bekleniydi zaten. Bebek neredesin? Ay korktum.
Buradayım.
Neredeydin sen?
Lavaboya gitmiştim.
Bu nedir söyle bakalım.
Bu bir dondurma. Kendime dondurma yaptım. Sana vermeyeceğim.
Bir bebek dondurmayı bu kadar sever mi ya? Kim alıştırdı bunu dondurmaya? Rüyasında bile her gün dondurma görüyor. Sabah kalkıyor. Anne ben acıktım. Kahvaltıda dondurma yiyelim diyor. Böyle bebek mi olur ya? Eskiden bebekler süt içerdi. Bu dondurma yiyor. Bebeğe bak. Ayarları bozuk bu bebeğin.
Çok mu üzüldün? Üzülme, sana da vereyim. Bu dondurma kocaman. Hepimize yeter.
Bunu nasıl yemeyi düşünüyorsun bebek? Taştan dondurma yapmışsın. Üstteki yaklı şeyler de yün. Yaklı yünler. Bu yeni mi hiç?
Bu yaşı Minecraft. Bunlarla idare edeceğiz. Ne yapalım?
Bu yanın havası sana yayamadı galiba. Hiç onlar yeni mi ya? Hadi gel dünyaya dönüyoruz.
Dondurmamı bu ya da bırakamam. Yazık, üzülür arkamızdan.
Onu nasıl götüreceğiz dünyaya bebek? Hem sen o malzemeleri nereden buldun söyle bakalım.
Şuradaki sandıktan aldım.
Benim malzemelerimi kullanmışsın. Tamam önemli değil. Hadi dönüyoruz dünyaya. Ben sana orada dondurma alayım. Hadi şişedekini iç.
Tamam, madem bana dondurma alacaksın, geliyorum seninle.